Herkese merhabalar. Bugün üç yüz metrekare arsa içinde Didim Efeler Mahallesi'nde on altı milyon iki yüz elli bin T L'den pazarlıklı, full lüks eşyalı sizlere bölgenin en geniş ve de en kullanışlı villalardan bir tanesinin tanıtımını yapmaya geldik. Evet, şu anda garaj bölümündeyiz. Tek araçlık veya iki araçlık bir garaj bölümü olan, kullanabileceğiniz, zaman geçirebileceğiniz güzel bir havuz bölümü olan, geniş veranda bölümü olan, dört kişinin rahatlıkla zaman geçirebileceği güzel bir bahçe mobilyamız var. Güneşlenme alanımız mevcut burada. Güzel bir havuz bölümümüz. Patlatma taşlarının hakim olduğu, gri ve de beyaz tonların hakim olduğu güzel bir dış cephemiz var burada. Arka cephemiz tamamen bahçe bölümü. Ağaçların, çiçeklerin, meyve ağaçlarının, domates, sebze gibi ürünleri olan güzel bir bahçe bölümümüz var burada. Evet, garaj bölümünü gördünüz. Ortama iki basamaklı bir merdivenden çıkarak ana giriş bölümüne geliyoruz, geliyoruz burada. Güzel bir çelik kapımız var burada. İçeri girdik. Hemen sol tarafta bir akıllı ev sistemi uygulamamız var. Telefonunuza entegre ederek rahat bir yaşam sürebilirsiniz burada. Güzel bir koridor bölümümüz var burada. Hemen karşımızda güzel bir salon bölümümüz. Hemen yan tarafta bir lavabo bölümümüz. Sol tarafta bir gardırop bölümümüz. Kapalı bir depo alanımız. Hemen arka tarafımızda da güzel bir mutfak bölümümüz var. Şu anda sizlere kullanışlı bir salon bölümünü gösteriyorum. İçeride görülen tüm eşyalar yeni sahibine teslim edilecek. Gri tonların hakim olduğu bir eşya sistemimiz mevcut burada. Güzel bir tavan aydınlatma sistemine sahip. Gerçekten eşyalar zevkle döşenmiş. Burada güzel perdelere sahip, güzel tablolara sahip bir villa burası. Görebiliyorsunuz tablolarımızı. Güzel bir T V ünite bölümümüz var. Hemen arkasında güzel bir duvar işçiliğimiz var. Yani bu villa için şöyle söyleyebiliriz sizlere. Güzel bir temizlik yaptırıp sizlere teslim ettikten sonra özel eşyalarınızı alıp rahatlıkla burada hayatınızı sürdürebilirsiniz. Merkeze yakın konumda, ihtiyaçlarınıza yürüme mesafesinde son derece güzel bir lokasyona sahip burası. Evet, bu villamızın salon bölümü bitti şu anda tanıtımı. Sizlere lavabo bölümünü gösteriyorum.
Kullanabileceğiniz güzel bir lavabo bölümümüz var burada. V C alanımız, küçük bir de duş alanımız var. İhtiyaç halinde kullanabileceğiniz tarzda. Evet, bu villanın en güzel yerine geldik sizlerle beraber. Gerçekten ev hanımlarımızın, kadınlarımızın aşık olabileceği bölgenin en geniş mutfaklarından bir tanesi. Belki Didim'de böyle mutfak bölümü bulamazsınız. Oldukça büyük ve de kullanışlı bir alana sahip burası. İçeride görülen tüm eşyalar villamıza hediye olarak sizlere teslim edecek. Güzel bir ada mutfağımız var. Yaklaşık on kişinin zaman geçirebileceği bir ada mutfak bölümümüz var. Çayınızı, kahvenizi içebileceğiniz bir kö-, e, çay köşemiz var burada. Son derece kaliteli perdelere sahip. Gerçekten A'dan Z'ye kaliteli bir mutfak bölümümüz var. Son derece güzel bir tavan aydınlatma sistemine sahip. Evet, mutfağı gerçekten anlat anlat bitiremeyiz. Gerçekten çok kaliteli bir mutfak bölümümüz var burada. Yerlerde altmışa yüz yirmilik fayanslar tercih etmişler. Ee, fayanslarla mutfağın renkleri tamamen birbirine uyumlu. Gerçekten çok güzel bir mutfak alanımız var burada. Evet, mutfak bölümünden şu anda sizlerle beraber birinci kata çıkıyorum. Merdivenlerimiz çok dik değil, rahatlıkla çıkabileceğiniz bir yüksekliğe sahip. Hemen diplerinde spot aydınlatmalar var. Harekete duyarlı şekilde sensörlü sisteme sahip. Güney cepheye bakan bölümde güneş alması için uzun ince pencere sistemleri yapılmış. Güzel bir tavan aydınlatma sistemine sahip burası da. Güzel bir koridor alanımız var burada. Evet, şu anda ilk yatak odasını gösteriyorum sizlere. Kare tarzında doğu cepheli, oldukça geniş ve de kullanışlı, her şeyin tamamen hazır olan güzel bir yatak odası bölümü var burada. Güzel bir yatak bölümümüz var. beş kapaklı dolap bölümümüz. Beko marka bir klimamız. Güzel bir ayna bölümümüz ve hemen bu odanın kullanabileceği küçük bir balkon bölümümüz var burada. Evet, şu anda sizlere çocuk odasını gösteriyorum. Burası doğu kuzey cepheli, gri ve de beyaz tonların hakim olduğu güzel bir çocuk odası bölümü görebiliyorsunuz. Kullanılan tabloları, dört kapaklı bir dolap bölümümüz var. Güzel bir tavan aydınlatma sistemine sahip. Oldukça kullanışlı bir yatak odası bölümü var burada. Evet, bu katın şu anda ortak banyo V C bölümünü gösteriyorum. Dikdörtgen tarzında oldukça geniş ve de kullanışlı bir banyo V C alanı. Hemen karşımızda çamaşır makinesi, üst tarafta Beko bir su ısıtma, e, cihazımız var. Hemen sağ tarafta bir, e, duşakabin bölümümüz var. Siyah çıtanın hakim olduğu bir duşakabin bölümü. Asmalı bir V C bölümümüz. Güzel bir Hilton lavabomuz var. Hemen havalandırmamız var. Oldukça kullanışlı bir banyo V C bölümü burası.
Evet, son olarak ee, çocuk odası yine burası. Aynı şekilde oldukça geniş ve de kullanışlı bir yatak odası bölümü burası. Kuzey ve de batı cepheli bir cephe sistemine sahip. Güzel bir tavan aydınlatmamız var. Güzel bir aydınlatma sistemine sahip. İki kapaklı bir modern bir gardırop sistemine sahip burası. Kullanmadığınız eşyaları koyabileceğiniz veya kitaplarınızı koyabileceğiniz güzel bir köşe bölümümüz var burada. Evet, son olarak dördüncü yatak odasındayız. Oldukça geniş ve de kullanışlı. Renklerin tamamen birbirine hakim olduğu son derece güzel bir yatak odası bölümü var burada. Burada güzel bir gardırop bölümümüz var. Güzel bir ayna bölümümüz mevcut burada. İki çekmeceli bir dolap alanımız. Ve bu odanın tavan aydınlatma sistemini görebiliyorsunuz. Oldukça güzel bir tavan aydınlatma sistemine sahip. Ve bu odanın kendine ait olarak da bir ebeveyn banyo V C bölümümüz var. Güzel bir Hilton lavabomuz, iki kapaklı dolap bölümümüz, asmalı bir V C alanımız, güzel bir duş kabin bölümümüz var burada. Hemen üst tarafında bir havalandırmamız var. Kullanışlı bir ebeveyn banyo V C bölümümüz var burada. Evet, bu güzel villanın tanıtımı bitti. Bugün Efeler Mahallesi Villalar bölgesinde merkeze yakın konumda üç yüz metrekare arsa içinde on altı milyon iki yüz elli bin T L'den pazarlıklı sizlere bölgenin en geniş villalardan bir tanesinin tanıtımını yaptık. Bize zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum sizlere. Kanalımıza abone olup bizlere destek verirseniz çok sevinirim. Şimdiden iyi seyirler dilerim sizlere.